Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Semih. Bugün sizlerle geleneksel toplu Beyblade kapışmasının üçüncüsünü çekiyoruz. Finale son adım, yani finale son video. Yine sekiz tane farklı Beyblade var karşımızda. Onları tanıtarak başlıyorum. Önceki videoların birinde bir Orion vardı fakat o Orion Rapidity Orion'dı. Bu Takara Tomy Orion. O yüzden buraya da koydum. Ee, bu kapışma biraz Şampiyonlar Ligi gibi oldu çünkü çok kaliteli Beyblade'ler var. Şimdi zaten devamını da göreceksiniz. Dark Wolf hasbro marka. Gördüğünüz gibi denge tipi bir performans ucu var. Takara Tomy marka Warrior S. Bunun e, eğer hani son üçe kalamazsa bu performans ucunu son üçe kalamadığı takdirde değiştireceğim. Rock Giraffe Rapidity marka belki de bu turnuvanın, yani bu partın en güçsüz Beyblade'i. Çünkü epey hafif. Fakat beklenmeyen sonuçlar verebilir. Bakalım ne olacak. Poison Serpent yine Takara Tomy marka gördüğünüz gibi. Ve evet, e, önceki videolarda kullandığım, kendim keşfettiğim ama yani başka insanlar da yapmış olabilir daha öncesinde, orasını bilmiyorum. Kombomu bu turnuvaya dahil etmek istedim. Gördüğünüz gibi Pegasus ve Tempo'nun demirlerinden oluşuyor. Üstteki enerji halkası önceki videoda, yani ilk videoda aslında Fusion Hades'in halkasıydı. Fakat Pegasus'un halkası daha güzel duruyor ve performans ucuyla da benzer olduğu için rengi bunu seçtim. Performans ucu da Nemesis'in performans ucu dengede bırakacağım. Duruma göre değiştirebiliriz. Takara Tomy marka Storm Pegasus gördüğünüz gibi daha performans ucu erimedi. Bu turnuvada epey bir şey beklediğim bir Beyblade. Bakalım nasıl bir performans gösterecek. Ve son olarak hasbro marka Dark Bull. Gördüğünüz üzere burada boynuzları var. Bu şekilde sekiz Beyblade'de tamamlamış olduk. E, aralarında sadece Rock Giraffe isim olarak biraz aşağıda kalan bir Beyblade. Fakat ne sonuç gösterir bilemeyiz. Kuralları önceki videolarda söylemiştim. Bu videoda da söyleyeyim yine. sekizini aynı anda atacağım. Yani hızlı bir şekilde hepsini atmaya çalışacağım. Önce denge modlarını, sonra saldırı modlarını atacağım. Son üçe kalan puan alacak. En uzun süre dönen üç puan, yani birinci olan. İkinci olan iki puan. Üçüncü olan da bir puan alacak. Toplamda bir Beyblade sekiz puana ulaşırsa turnuvayı sonlandırmış olacağız. Ve buradan puan olarak ilk üçe giren üç Beyblade diğer altı Beyblade'e katılıp final turnuvasını yapacaklar. Turnuvanın kurallarıyla alakalı anlatabileceğim başka bir şey yok. Şimdi ilk kapışmayla videonun asıl kısmına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, Orion'u atarak kapışmayı başlatıyorum. üç, iki, bir.
Evet, çok farklı şeyler oldu şu an. Ee, kapışma bittikten sonra bahsedeceğim. Rock Giraffe kırıldı. Gördüğünüz gibi en dayanıksız demiştim size. Ee, Poison Snake sahanın dışına atıldı. Bir Beyblade daha sahanın dışında, şu an hangisi çözemedim. Evet, stabil bir dönüş gerçekleştiriliyor. Ee, Storm Pegasus da ortalıkta yokmuş. Onu fark ettim şu an. Ee, combo epey kuvvetli duruyor şu an bu arada. Variares ufaktan e, düşüşe geçiyor gibi. Bu arada Variares sola dönüyor. Onu da söylemeyi unuttum. Evet, duruşlar gelmeye başlayacak. Variares durdu. Beşinci oldu. Dark Bull durdu. Dördüncü oldu. Orion durmak üzere. Orion durdu. Durdu. Orion durdu. Üçüncü oldu. Combo durdu. İkinci oldu. Wolf da birinci oluyor. Orion bir puanın sahibi. Combo iki puanın sahibi. Bu arada buna bir isim öneriniz varsa yorumlara bekliyorum. Ve Wolf üç puanın sahibi ve bu turun kazananı. Şimdi hızlıca ikinci tura geçebiliriz. Evet arkadaşlar, Beyblade'leri hazırladım şu an. Rock Giraffe'ın performans ucu kırıldı. Şurada gördüğünüz üzere. Ben de böyle bir performans ucu taktım geçici olarak. Ama yani videolar bu şekilde giderse her videoda bir Beyblade kırılıyor. Önünü alamayız. Yani bu kanal batar. Yapacak bir şey yok. Artık yani bilmiyorum. Hayırlısı deyip geçiyorum. Yapacak hiçbir şey yok. Evet, Wolf kazandığı için öncelikle Wolf atarak yine başlatıyorum. üç, iki, bir.
Atış konusunda biraz yavaş kaldım, onu fark ettim. Ee, biraz çünkü tam hazırlamamışım aslında. Evet, Warrior S dışarıya çıktı. Storm Pegasus durdu. Rock Giraffe durmaya yakın. Serpent durmaya yakın. Evet, Rock Giraffe da durdu. Önceki turun galibi Wolf durmaya şu an en yakın olanlardan biri. Orion çok pürüzsüz bir şekilde dönüyor. Ve Wolf da durdu. dört Beyblade kaldı geriye. Bakalım hangisi durup puan kazanma şansını kaybedecek. Yani Orion kazanacak gibi duruyor. Ona kesin bir gözle bakabiliriz. Fakat gerisi için bir şey konuşamıyorum. Şu an hepsi başa baş. Belki Serpent biraz daha. Dediğim anda yalpalamaya başladı. Evet, hangisi önce duracak? Combo önce durdu. Dördüncü oldu, puan alamadı. Dark Bull bir puan alıyor. Yani Orion kazanacak bu bariz ama bekliyoruz yine de. Evet, Serpent da durdu. İkinci olarak iki puanını aldı ve Orion birinci karşınızda üç puan alıyor. Evet, ikinci kapışmayı da, ikinci turu da bitirdik. Üçüncü tura geçebiliriz. Bu sefer hızlı bir şekilde ipli atıcıyla atmaya çalışacağım. Bakalım, umarım başarabilirim. üç, iki, bir. Warrior S sağ dışı oldu. Evet, elimden geldiğince atmaya çalıştım. Storm Pegasus durmaya yakın. Yani zaten kazanmasını beklemedim ama ortalığı biraz daha fazla karıştırabilirdi. Storm Pegasus durdu. Rock Giraffe gerçekten bir fasulye gibi oynuyor. Evet, Rock Giraffe da durdu.
Combo duruyor. Erken bir veda oldu onun için. Şu an kalan dördünün de daha önceki turlardan puanları var. Orion'un dört puanı, Wolf'un üç puanı, Bull'un bir puanı ve Serpent'ın iki puanı var. Dans ediyorlar resmen. Ve Serpent durdu önce. Dördüncü oluyor. Bull üçüncü oluyor ve bir puan alıyor. Wolf da ikinci olup iki puan alıyor ve Phantom Orion birinci olup üç puan alıyor ve toplamda yedi puana ulaşıyor yanlış hatırlamıyorsam. Phantom Orion yedi puan alıyor ve kazanmak için sadece bir puana ihtiyacı var. Turnuvayı bitirmek için bir puana ihtiyacı var. Evet, büyük ihtimalle şu an ekranda puan durumu yazıyordur. Dördüncü tura geçiyoruz ve sanırım bu partın son turu olacak. Çünkü Orion yedi puan, sadece bir puana ihtiyacı var ve onu almak da bu kapışmalar arasında onun için çok zor olmayacak gibi duruyor. Çok da uzatmadan son tura, yani bence son tur ama uzayabilir bilmiyorum. Ee, başlayabiliriz. üç, iki, bir. Serpent sağ dışına gitti. Variares durmaya yakın. Variares durdu. Altıncı oldu bu tur. Yedinci oldu pardon. Kombo'nun e, vidası çıktı şu an. A, dokunmayacağım. Vida burada. Kombo'nun vidası yok şu an. Kendi kendine duruyor. Storm Pegasus e, durdu. Combo yavaşladığı zaman alacağım ama dağılmasın. Etrafa zarar vermesin diye. Ama yine de belki üçüncü olur bilmiyorum. Önemli bir puan onun için. Rock Giraffe gerçekten kendisinden beklediğimden fazla bir performans gösterdi bu tur adına derken o da durdu ve beşinci oldu. Şu an combo puan alabilecek mi alamayacak mı çok merak içerisindeyim. Evet, Bull çok yakın durmaya. Sanırım combo puan alacak. Vidasız bir şekilde bu, bu, bu kadar uzun süre dönmesi gerçekten çok şaşırttı beni. Evet, Bull durdu. Dördüncü oldu ve bu tur puan alamadı. Orion da bu arada çok yakın dönmeye. Combo bu turu birincilikle bile kapatabilir.
Yani maşallah dediğim bir gün yaşamıyor. Combo bir puan alıyor. Vidasız bir şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Wolf durdu. ikinci oldu ve iki puanı aldı. Phantom Orion birinci olarak üç puanı yazdırıyor kendine ve on puan alıyor toplamda. Turnuvayı da burada bitiriyor. Ben şimdi ikinci ve üçüncüye bakıp geliyorum. Evet arkadaşlar, puanlara baktım. İkinci açık ara, yani diğerleriyle açık ara bir şekilde Dark Wolf. Birinci ile de arasında üç puan fark var. Yani Orion'la yedi puan. yedi puanla ikinciliği Dark Wolf alıyor. Ee, üçüncülük kısmında ise iki adayımız var şu an için. Combo ve Poison Serpent. Üçüncülük için iki aday. İkisi de üçer puan almışlar. Şimdi bunlar arasında bir kapışma yapacağız ve kazanan üçüncü olarak turnuvayı bitirmiş olacak. Evet arkadaşlar, sahayı yerleştirdim. Şimdi iki Beyblade'de atacağım. Bakalım hangisi daha başarılı olacak. Bu kapışma bize turnuvanın üçüncüsünü verecek. Öncelikle komboyu atıyorum. üç, iki, bir. Daha sonra da Serpent'ı atıyorum. Atamıyorum. Attım. Güçlü bir kapışma. Zaten şu an kombonun sesini duyuyorsunuz. Yerinden bile kımıldamıyor. Serpent kaybetti. Combo açık ara bir farkla üçüncülüğü elde etmiş oldu. Ve turnuvanın birinci, ikinci, üçüncüsü bizim için artık belli olmuş oldu. Evet, üç finalist daha elde ettik. Bu final için final yolundaki son turnuvaydı. Bundan sonraki video final turnuvası olacak. Orada bazı değişiklikler olabilir bu arada. Yani şu an tam olarak net değil. O video da çok kısa bir süre içerisinde gelecek. Çok fazla bekletmeyeceğim. Birkaç değişiklik olabilir. Onlara bakacağız süreç içerisinde. Video bu kadardı. Beyblade'lerin performanslarını nasıl bulduğunuz yorumlara yazabilirsiniz. Eğer izlerken eğlendiyseniz like atıp abone olmayı da unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.